Ben söz hepimiz.
Sözcü siz mi oluyorsunuz? Tamam, o zaman nasıl yapalım yani?
Tamam, siz başlayın, genel değerlendirme yapın, daha sonra arkadaşlar soru sorarsın.
İsterseniz. Peki, tamam.
Sağ olun.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Şu kapıyı da kapayalım isterseniz. Yaklaşık 40 gündür değişik yerlerde Bandırma'da başlayıp Kartepe'de ve daha sonra da Kızılcahamam'da devam eden 40 günlük bir kamp dönemi geçirdik. Oldukça yoğun bir dönem ki bu sadece bizim için değil, bütün takımlar için çok yoğun bir dönem. Hem transfer dönemi, işte gelen futbolcular, giden futbolcular oluyor. Hem de <clears throat> futbol takımlarının, futbolcuların en yoğun çalıştıkları, bütün sezon ihtiyaçları olan bir takım değerleri kazandıkları bir dönem bu dönem. Biz de elimizden geldiğince bu dönemi olumlu ve iyi kullanmaya çalıştık. Hem kaldığımız yerler ve tesisler hem de çalışma şartları genelde beklentilerimize cevap verecek nitelikteydi. Bu yıl yaklaşık 20'ye yakın 18 tane oyuncu ile yollarımızı ayırdık geçen yıldan. Bir tane de geçen yıl kiraya verdiğimiz ama bize ait olan bir futbolcu Aziz'le beraber sayı 19. 14 tane yeni sporcu aldık. Yani giden 18 futbolcunun yerine. Artı kendi genç takımımızdan, öz kaynaklarımızdan bir oyuncuyu kadromuza dahil ettik ki ilk kamp dönemlerinde bir oyuncumuz daha vardı. Ama şu anda ana kadronun içine uzun yıllardan sonra ilk kez kendi öz kaynaklarımızdan bir oyuncuyu da aldık. Ve şu anda sayısal anlamda 24 tane oyuncumuz var. 3'ü kaleci olmak üzere 21 tane sporcumuz var. Futbolcumuz var. Bunlardan bir tanesi işte Ersin Şahin'in yaklaşık bir 2 aya sürebilecek 1,5 aylık bir rehabilitasyon süresi daha var. Yani 1,5 ay daha özel çalışmalarla kuvvetlenmeye çalışacak. Geldiğimiz noktaya baktığımızda bu süreci göz önünde bulundurursak, çalıştığımız süreyi göz önünde bulundurursak iyi bir seviyede olduğumuzu söyleyebiliriz.
Olması gerektiği kadar iyiyiz. Öncelikle onu söyleyeyim. Çünkü bütün bir yılı kapsayacak olan bir lig yarışı için bu dönemde belli bir form seviyesine gelmeniz gerekir. Yani çok fazla üstüne çıkmanız ne de altında kalmanız sağlıklıdır. Bizim de şu anda bulunduğumuz seviyeyi bu dönem için olumlu olarak görüyorum. Çalışmalarımız oldukça verimli geçti. Futbolcuların çok büyük isteği ve çalışma arzusu, hedefi iyi anlamış olmaları bunda çok önemli etken oldu. Bizim adımıza söylenebilecek tek olumsuzluk anlamında söyleyebileceğimiz tek şey bazı arkadaşlarımızın zaman zaman büyük bir çoğunluğunun geçen yıldan kalan sakatlıklarıyla ilgili, onların yükseltmesiyle ilgili bazı sıkıntılarımız oldu ve bu arkadaşlarımızın zaman zaman çalışmalara katılamaması bizim bu süreçteki yaşadığımız tek olumsuzluktu diyebiliriz. Bu süreçte şu ana kadar 7 tane hazırlık maçı yaptık. Değişik gruplarda, değişik kategorideki bunlarla hemen hemen sağlıklı diye düşündüğümüz bütün oyuncularımızı zaman zaman görme fırsatımız oldu. Hatta ve hatta futbolcularımızı değişik yerlerde de, değişik mevkilerde, alışık oldukları mevkilerden biraz daha farklı yerlerde de görme imkanımız oldu. Bu açıdan da olumlu geçtiğini söyleyebiliriz bu hazırlık maçlarının. Yaklaşık 10-12 gün sonra lig maçlarımız başlıyor. Tam olmasa da, tam olması zaten beklenmiyor. Yani futbolda sezonun birinci maçına tam olarak girmek hiçbir takım için çok mümkün değil. Çünkü yeni bir sezon, yeni bir başlangıç her zaman beraberinde bazı ufak tefek sürprizleri taşır. Ama takımımızın homojen yapısı, tecrübeli ve gençlerin birlikte oluşu, bu uyumluluğu süreyi bizim adımıza çok uzun tutmayacaktır diye düşünüyorum, umut ediyorum. Hedefle ilgili çok fazla bir şey söylemeye gerek yok zaten.
Bandırmaspor'un son yıllardaki gösterdiği çizgi, bulunduğu çizgi hedefle ilgili çok fazla bir şey belirtmeye gerek bırakmayacak şekilde biz bu hedefi tutturacağımızı, yakalayacağımızı düşünüyoruz ben, futbolcularım ve yönetim kurulumuz. Bunda mutlaka sizlerin de çok büyük katkısı olacaktır. Tüm sene boyunca bizim adımıza size her türlü destek verilecektir. İş kapsamı, iş ölçüleri içinde. Çünkü sizlerin bizim gibi takımlarda, bizim gibi kulüplerde işleviniz çok önemli gerçekten. Ben insanların takıma olan ilgisinin, desteğinin sizlerin haberleriyle, sizlerin ilgisiyle arttığını düşünüyorum. Biz de inşallah sizlere bu yıl keyifli ve güzel şeyler yazdırtmaya çalışırız ekibimle beraber, takımımla beraber. Zaman zaman mutlaka tabii ki bizim eksik görüntü verdiğimiz günler olacaktır. Siz de doğal olarak bunları gayet doğal olarak işimizin gereği olarak belirteceksiniz. Bunların hiçbir tanesi art niyet ya da şey olmadıkça bizim açımızdan kötü karşılanmayacaktır. Tam tersine hoşgörüyle ve dikkate alınarak takip edilecektir. Bundan emin olabilirsiniz. Çünkü aynı geminin içindeyiz biz. Bugün 2. Lig B grubuyla ilgili yazı yazarken ya fotoğraf çekerken veya işte futbolla ilgili şeyleri yaparken, işinizi yaparken siz de isterseniz ki işte Bank Asya ile ilgili haber yapmak, Bank Asya ile ilgili yazı yazmak, Bank Asya'yı takip etmek. Hatta ve hatta Süper Lig'i istersiniz. Dolayısıyla çıkarlarımız aslında ortak. Aslında diyorum çünkü maalesef Türkiye'de medyayı şey olarak tanıtmaya gayreti de var bazı kesimler tarafından, sanki düşmanmış gibi, şu gibi. Yani mutlaka sizlerin, yani sizlerin dediğim medyanın da bu konuda zaman zaman hatalar oluyordur ama eğer bizle ilgili haber olmazsa, resim olmazsa, şu olmazsa, bu olmazsa kimse futbolculara şunlara bunlara bu kadar da para vermez. Yani sonuçta aslında onlar için, bizler için çok önemli bir görev yapıyorsunuz. Ama tabii demin de söylediğim gibi karşılıklı olarak samimi ve dürüst olduğumuz sürece hiçbir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Haklı taleplerinizi önceden bildirmek koşuluyla her türlü destek ve yardım bizim tarafımızdan sizlere verilecektir. Bugüne kadar zannediyorum bu konuda sizi rahatsız edecek bir yaklaşımımız olmamıştır.
Sonuçta söyleyeceklerim bunlar. Bu arada sizin sormak istediğiniz soruları yanıtlayayım ben.
Hocam, öncelikle
Aramızda değişik yerlerden de var. Yani bir alt ligden de var.
büyük bir çoğunluğu üst liglerden.
Yani büyük bir çoğunluk. Şimdi şöyle, geçen yıl zannediyorum bir üst ligden gelen oyuncu sayısı 1 ya da 2'ydi. Ya Musa Sinan vardı, Onur vardı, Sefa vardı.
Vardı, Sefa vardı, Hiçbirinden de verim alamadım.
Başka? Tabii bu bir şey, bir düşünce. Eğer aldığınız kişileri seçerek alıyorsanız, yani kişiliğini, karakterini bilerek alıyorsanız bunda pek bir sıkıntı yaşamazsınız ama sadece ve sadece ama işte bir üstlükten adam olsun, işte şöyledir böyledir diyerek transfer yaparsanız çok iyi incelemeden, irdelemeden, çünkü transfer başlı başına sıkıntıyı barındıran bir olaydır. Sonuçta bir olay, bir oluşum var burada, Bandırmaspor var ve buraya dışarıdan bir tane oyuncu alıyorsunuz. Beklentileri olan, işte bir şey isteyen birini getiriyorsunuz, yeni birini getiriyorsunuz. Bir vücuda yeni bir organ almak gibi bir şey. Yani bunun bir sürü şeyinin uyması lazım. Kanının uyması lazım, dokusunun uyması lazım. Biz de öncelikle bir üstlükten ziyade daha futbolu daha iyi oynayabilecek, daha iyi bir takım yapabilecek ama her şeyden önemlisi bu dokuya uyum sağlayacak arkadaşları tercih ettik. Bir üstlükten almamızın şöyle bir avantajı vardır. Yani sonuçta daha kaliteli bir yarışmacı yerden getiriyorsunuz. Ama getirdiğiniz kişi tabii bu yeni geldiği yeri küçümserse, benimsemezse tabii sıkıntı olabilir. Ha, burada şu da var. Yani kendi adıma bir şey söylemek istemiyorum. Zaten bunu zaman gösterecektir ve siz bunu takip edeceksiniz. Eğer bu konuda bir sıkıntı olursa zaten çok doğal olarak bunun hesabını veririz. At sahibine göre kişiler. Yani ben Beşiktaş'ta da çalıştım. Amokachi ile, Ertuğrul Sağlam'la, Şifo Mehmet'le, Alpay'la, Oktay'la. Futbolcu her yerde futbolcudur. <laughs> Yani dolayısıyla bizim kontrolümüzde olan bir konuda futbolcunun nereden geldiğini çok fazla önemi yoktur. Zaten bizde forma bile herhangi bir kişiye zimmetli değildir. Bizim getirdiğimiz futbolcular da, çalıştığımız futbolcular da bunu gayet iyi bilirler. Geldikleri ligin statüsü forma almalarında en ufak bir önceliği sağlamaz onlara, bunu bilirler. Biz de çıkarlar, işini yaparlar, biz de takdir ederiz, oynatırsak oynarlar. Dolayısıyla o konuda bir sıkıntı olacağını hiç zannetmiyorum.
Hocam kafanızda şekillenen bir 11 oluştu mu? Ligin başlamasına 12-13 gün kaldı.
Kafamda bir 11 oluşmadı. Yani kafamda da öyle bir 11'in ille de böyle belli bir 11'in oluşmasını da hiç düşünmüyorum. Öyle bir şey olsaydı zaten 11 tane futbolcu alırdık. Yanına da 3 tane adam alırdık. 14 kişi o kadar masraf yapmaya gerek kalmazdı. Ama ne demek istediğini anlıyorum. Yani şu anda hazır gibi görünen bir takım oluştu mu diye, hayır oluşmadı. Çok açık söyleyeyim. Neden oluşmadı? Hazırlık döneminde bunun oluşmasını hiçbir takımdan beklemeyin. Sonuçta lig maçı çok farklıdır. Atmosferi farklıdır, şusu farklıdır. Bir de takım bireysel, futbol takımı bireysel işlerle çok fazla ilintili değildir. Birbirine bağlı zincir halkalarından oluşmuştur. Dolayısıyla bazı şeyleri, tabii ki büyük bir çoğunlukla üç aşağı beş yukarı şekil ortaya çıkıyor ama detaylarda mutlaka değişimler olacaktır. Bunların bazıları belki de deneme yanılma metoduyla olacaktır. İşte birinci maç, ikinci maç, belki üçüncü maç. Bunlar da bize ya biz böyle düşünüyorduk ama mesela bunun yerine bu daha iyi bir uyum sağladı diyebileceğimiz maçlar bunlar. Ama genel haliyle gruptaki futbolcuların hepsini özellikle şusunu busunu falan tanıdık tabii. Bazen de oynayacağımız rakiplerle ilgili de ufak tefek değişiklikler olabilir. Bazen oynayacağımız yer, hava koşulları da bazı farklılıklar yaratabilir. Dolayısıyla yine de şöyle bir 11 diye bir düşüncemiz yok tabii ama ana iskelet, ana şey belli tabii.
Aşağı yukarı belli biliyorsunuz.
Tabii.
Hocam, grubunuzdaki diğer takımlar hakkında mutlaka araştırma yapıyorsunuzdur, yapmışsınızdır. Hangi takımlarla çekişebileceğimizi düşünüyorsunuz? Belki erken bir soru ama bu konuda bir çalışma yaptınız.
Bu konuda çalışma şöyle yaptık. Kamp yaptığımız yerde, kamp yaptığımız yerlere yakın, hatta kamp yaptığımız yerden uzakta da olmasına rağmen ben bizzat gidip kendi bazı rakiplerimizi izledim. Yani biz Kızılcahamam'dayken Bolu'daki maçların bazılarını izledim bizim rakiplerimizden. Ama tabii bütün takımları, grubumuzdaki bütün takımları izleme imkanım olmadı. Sadece özellikle ilk oynayacağımız rakiplerimizi yakın bir şeyde tuttuk ki daha sonra oynayacaklarımızı zaten izletme ve takip etme şansımız olacak. Yani çok açıkça söylemek gerekirse şampiyonluğu oynayan bir takım olarak mutlaka rakiplerimizi de inceliyoruz. Onların da gücünü, potansiyelini gözlemliyoruz. Ama bizim öncelikli hedefimiz, biz bütün maçları kazanmak için oynayacağız. Onu söyleyeyim. Bu tabii ki mümkün olmayacak belki ama ana hedefimiz bizim Nereye kadar çıkabileceğimiz performans olarak. Öncelikli olarak bunu yükseltme peşindeyiz. Ama onun dışında hem transfer olarak hem kadro olarak mutlaka bizi zorlayacak, bizle sıkı mücadeleye girecek takımlar var. İlk aklıma gelenleri şöyle bir sıralayabilirim. Yani izlediğim ya da transferlerini, futbolcuları bildiğim takımlar olarak. Yani bir Fethiye takımı, bir Buğsaç takımı, Turgutlu takımı, 2B'de her zaman güçlü olan bir Güngören takımı, her zaman. Onun dışında sürekli arayışta ve transferde, yani oldukça fazla sayıda transfer yapan, ciddi yatırımlar yapan Hatay takımı var. Giresun takımı çok sıkıntılı bir süreç yaşadılar önceleri. Yönetim belirsizliği vardı. Fakat daha sonra yönetimleri oluştuktan sonra çok ciddi bir transfer atağına girdiler ve çok hem kaliteli oyuncular aldılar hem de çok fazla sayıda oyuncu aldılar.
22 tane transfer yaptı.
22 tane transfer yapmışlar. Giresun takımı da kadro olarak, yatırım olarak çok ciddi bu işe asılacaktır ama yaşadıkları sıkıntılar ne kadar yansır onu bilmiyorum. Yani şöyle söyleyebiliriz, yani 5-6 tane kağıt üzerinde görünen önemli rakibimiz var. Ama biz zaten bütün rakiplerimizi çok ciddi anlamda, yani laf olsun diye değil, çok önemsiyoruz ve çok ciddiye alıyoruz. Çünkü futbol ciddiye alınması gereken bir şey. Daha önceden belki konuşmuşuz. Yani o yüzden dünyada çok büyük ilgi uyandıran bir spor. Güçlüyle zayıfın karşılaşmalarında %100 şöyle olacak diyebileceğiniz bir spor dalı değil. O yüzden de her rakibinizi ciddiye almak zorundasınız. Biz de böyle bakıyoruz olaya.
Teşekkür ederim.
Şimdi hocam ben iki tane sorum olacak.
Çok sevinirim.
28.7 geçen sene, bu sene şu anda 26.9.
26.9.
Geçen sene 28.7.
28.7. Bu sene 26.9, şu andaki 24 futbolcuyla birlikte.
Yani bu bilgi bilmiyorum sizi, yani düşüncelerinizi tatmin eden bir cevap mı oluyorsa tam hayal kırıklığı mı yaşadınız? Yani takımın yaşlandığını mı düşünüyordunuz?
Yok hocam devam. Yok hocam devam ediyor.
Yani şöyle söyleyeyim, kendimle ilgili çok fazla açıklama yapmak istemiyorum.
Şimdi
Çalıştığım kulüplerde hep üretme anlamında ya da kulübü sağlıklı yapıya kavuşturma anlamında özellikle gençlere çok fazla önem verdim ki hala da öyleyim.
Belli kilit yerlerde, belli tecrübede sayıda oyuncuya ihtiyaç her zaman var. Ki ben geçen seneki takımın o kadar yaşlı olduğunu açıkçası ben de bilmiyordum. Hasan söyledi.
Vallahi ben de bilmiyordum hocam.
Hasan söyledi. Ama yok yani giden mesela ilk gün hatta yanılmıyorsam Kılıç Aslan'la ilgili işte biraz yaşlı değil mi dendi. Ben Levent'i gönderdim. Kılıç Aslan'ı aldım. İkisi de aynı yaşta. Levent genç olarak gitti. Kılıç Aslan yaşlı olarak geldi. <laughs> İkisi de 77 doğumlu. Yani şimdi demin de söyledim ya, kesinlikle herhangi bir şey vurgulamak için söylemiyorum ama olaya çok böyle sağlıklı yerden bakarsak zaten olay netleşir. Atıyorum Mehmet Yılmaz gitti, yerine Bülent Bal geldi. Belki arasında 2 yaş 3 yaş fark olabilir ama çok önemli bir şey değil. Ha, onun yanında başka değişimler olmuştur ki herhalde yaş ortalamamız da
Şimdi İbrahim Ak geldi 17 yaşında, Sinan Yetmez geldi 23 yaşında. Bunlar da düşürüyor biraz daha ortalamayı.
böyle çok mesela Berk aldık 92 doğumlu.
Evet, belki 92 doğumlu.
Kalecimiz Emirhan 90 doğumlu ya da 91 doğumlu. Ya şunu söyleyeceğim yani takımı yaparken, kadroyu kurarken çok açık söyleyeyim. Bu sene şampiyon olalım da gerisi ne olursa olsun diye kurmadık. Onu çok öncelikle onu söyleyeyim. İnşallah seneye bu zamanlarda Bankasya ile ilgili bir görüşme yaparız. Takımımız Bankasya'da olur. Ve o zaman da sizler de tanık olursunuz. Bu takımın büyük bir çoğunluğu, çok çok büyük bir çoğunluğu seneye yine bu kadronun içinde olacak. Yani biz transferlerimizi yaparken hem takımı önümüzdeki yıllara taşıyacak iskelet oluşturmak için kafa yorduk. Hem de tabii ki ana hedefimiz öncelikle bu sene şampiyon olmak. Onun dışındaki sorunuza gelince benim bireysel olarak istifade ettiğim, kullandığım scout ekiplerim var. Şöyle var, yani mevcut scout ekiplerine bir şekilde üyeyim. Ya çok yakın arkadaşım var ya da şu var. Yani yurt dışından tutun her kategorideki lig için belirlediğim bir oyuncu izleme imkanım var benim bireysel anlamda. Kulüp anlamında da çok açık söyleyeyim. Bandırmaspor bir sürü yön bakımından, bir sürü açıdan Türkiye'nin iyi yönetilen kulüplerinden bir tanesi. Yani bir sürü kriter baz alındığında ama çok da doğal olarak bazı eksiklerimiz var. İşte tesislerle ilgili eksiklerimiz var, orayla ilgili eksikliğimiz var. İşte kamp yerine gittiğimizde 10-14 tane takım vardı orada ki bunların büyük bir çoğunluğu 3. lig takımıydı. Yani bizim otobüste falan mesela alay ettiler. Ya bizim için problem. Ben de dedim ki ya nazar boncuğu değiştirmeyeceğim dedim onu. Çünkü herkesin gözü bizim üzerimizde, bari otobüsümüz biraz eski olsun da şey olsun. Ama yani çok daha önemli ciddi eksiklerimiz var. Onlar için de tabii sağ olsun yönetim kurulundaki insanlar, başkan, yöneticiler çok yoğun bir çaba sarf ediyorlar onları giderme konusunda. Dolayısıyla Uzun vadede tabii ki çok sağlıklı ve düzgün bir kurum haline gelmesi halinde o dediğiniz tarzda çalışan ekiplerimiz mutlaka olacaktır ama önceliğe baktığımızda çok daha acil ve ivedi çözülmesi gereken farklı sıkıntılarımız var.
Hocam bir de son sorum şu olacak. Ekrem Vatan.
Yani gelenler de gidenler de bu takımda değerlendirmeye tabi tutularak edildi. Ekrem'le ilgili hassasiyet şundan kaynaklanmış olabilir tabii, ben bilmiyorum ama bu da çok normal. Ekrem diğer bazı futbolcular gibi bu kulübe hem uzun yıllar hizmet etmiş hem de geçmişte işte bilmiyorum 3. Ligden itibaren mi geldi ya da amatörden itibaren mi geldi?
Üçüncü ligde geldi.
Yani 3. Ligden geldi, şampiyonluklar yaşamış. Yani böyle insanların ayrılması duygusal anlamda herkesi mutsuz eder. Yani bu çok doğaldır. Biz de zaten o kararı verirken çok böyle kolay veremiyoruz. Yani sadece Ekrem için değil, gönderdiğimiz bütün futbolcular için düşünüyoruz, ediyoruz. Ama maalesef bizim işimiz gerçek, yani bugün var futbol çünkü çok önemli. Ben de 30 sene önce çok iyi futbolcuydum ama şimdi oynayamıyorum.
Alex bile kadro dışı kalabiliyor.
Yani şöyle bir şey var. Çok saygıyla karşılıyorum ve Bandırma'nın da o tarzda çalışan futbolculara saygı göstermesini saygıyla karşılıyorum. Öyle de olması gerekir. Yani bir futbolcu gelmiş buraya, aslanlar gibi hizmet etmiş, terlemiş, mücadele etmiş, zamanında şampiyonluklar etmiş. Ona en iyi şekilde, en saygılı şekilde, en düzgün şekilde davranmak gerekir zaten. Ben de aynı fikirdeyim. Biz de zaten öyle yaptık ama şartlar ve koşullar
Yok.
böyle bir uygulama yapmamızı gerektirdi.
3 ay. 3 ay.
Şey anlamda, realite anlamında bir daha söylüyorum, arada çok önemli bir şey var. Saygı kesinlikle sınırsız ve sonsuz olmalı. Kulübüne aslan gibi hizmet etmiş, dürüstçe hizmet etmiş, profesyonelce hizmet etmiş kişilere her türlü övgü ve saygı sonsuz ama bir de realite varsa realitede de işte bugün bu şartlar bu, kim iyi, bu iyi, bu zayıf. Maalesef futbolun da doğasında olan kural bu.
Orada hocam sol bek arayışınız var mı?
Yok. Sol bek arayışımız yok, şöyle yok. Sol bekte bir Koray Öztürk var bizde geçen yıllardan kalan. Bir de Metin Tuğlu'yu aldık. Orta alan merkezde ve sol tarafta her bölgede rahatlıkla oynayabiliyor. Yani oynadı zaten. Dolayısıyla orada bir sıkıntı yok.
Metin Tuğrul sezona yetişecek mi?
Metin Tuğlu'nun sezona yetişip yetişmeyeceğini valla bilmiyorum. Yani bilmiyorum derken şu anda yarından itibaren bizle beraber çalışmaya başlayacak. Eğer sakatlığıyla ilgili bir sıkıntı yaşamazsak fiziki yapısına bakacağız. Tabii her futbolcu farklı özellikler barındırıyor. Metin Tuğlu daha ince bir adam, daha çabuk hazır olabilir ama belli bir testlere sokacağız, bakacağız.
Gösterge.
Evet.
Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Değerlendirmeyi şöyle yapıyorum. Hazırlık maçlarının büyük bir çoğunluğunu, özellikle ilk etapta oynadığımız, Kartepe'de oynadığımız maçların büyük bir çoğunluğunu genelde şu anda aramızda olmayan oyuncularla oynadık. Onlarla ilgili daha sağlıklı tespit yapabilmek için mesela Salih'i çok fazla kullandık. Aziz'i çok fazla kullandık. Artı onun dışında Sinan ve Zafer'den hiç faydalanamadık. Hemen Bandırma'daki son antrenmandan sonra sıkıntı yaşadılar ve Kartepe'de sadece ayrı bir çalışma yaptılar. Hiç kullanmadık. Dolayısıyla böyle baktığımız zaman çok büyük problem yok ama total sayı olarak bakarsanız demin de söylediğiniz gibi tabii bizim ne oynamayı düşündüğümüz futbolla ne hedefimizde doğru bir oran değil bu ama demin de söylediğim gibi yanıltıcı olur. Çünkü demin de söyledim, işte Murat Aslan diye bir oyuncuyla çok fazla maç oynadık. Şu anda yok. Aziz'le çok fazla maç oynadık. Salih'le bayağı maç oynadık. Başka o bölgedeki mi? Zaten o bölgeye Sinan ve Zafer katılamadılar. Ondan sonra oraya Berk'i aldık. Sezai'yi aldık. Yani o bölgeye transfer olarak. Dolayısıyla istatistiki bilgi o dönem için sağlıklı veriler vermez. Yani sizlere vermez. Bize de vermeyecek yani.
Tamam, teşekkür ederim.
Benim hiç çekincem olmaz. Yani ben antrenör hayatımda hiçbir rakipten, çok açık söyleyeyim. Ben kupa maçlarında Fenerbahçe'ye de oynadım, karşı oynadım. Bankasya takımıyla. Beşiktaş'a karşı da oynadım. Birini yendim, öbüründe yenildim. Yani ortada bir futbol maçı varsa mutlaka ve mutlaka her iki takımın da kazanma ihtimali vardır. Oranlar değişebilir. Kağıt üstünde, realitede ama mutlaka ve mutlaka her iki takımın da kazanma şansı vardır. Ben olaya öyle bakarım. Ben çünkü 15-16 sene futbol oynadım. İşte 17-18 senedir teknik adamlık yapıyorum. 35 senede benim tek gördüğüm olay budur. Ha şudur. Bazen maçı kazanabilmenin çok daha ötesinde iyi oynarsınız, kaybedersiniz. Bazen de kazanmayı hak etmeyecek kadar yetersiz oynarsınız, kazanırsınız. Bu futbolun doğasında olan. Ben sadece burada futbol şansına ihtiyaç duyabilirim belki ama onun dışında biz ne istediğimizi biliyoruz, gücümüzü biliyoruz. Ha, tabii ki lig maçlarının ilki tüm dünyada her yerde tuhaftır, zordur. İşte Real Madrid takımı geçen sene şampiyon oldu. Bu sene iki maçta bir puan aldı. Kendi sahasında Valencia ile beraber kaldı. Bu hafta da deplasmanda yenildi yani. Ha bu demek ki Real Madrid yine şampiyonluğu oynayacak ve muhtemelen belki yine şampiyon olacak ama ilk haftaların bu tatil ve sezon başı sürecinden çıkıp işte resmi hakemlerle oynandığı hava zaman zaman sıkıntı, fark yaratabilir ama çok uzun sürmez.
Ben öyle bir sürpriz yaşamaktan çekinirim. Yoksa hiçbir takımdan da çekinmiyorum açıkçası.
Teşekkür.